Burası, rüzgarın bile saygıyla fısıldadığı kadim bir şehir.
Anadolu'nun yüksek yaylalarında gökyüzüne en yakın şehirlerden biri. Bir tarafı dağların sessiz vakarı, bir tarafı ovaların sonsuz dinginliği. Burası Erzurum. Yüzyıllar boyunca kervanların, orduların, yolcuların geçtiği kadim bir eşik. Doğu'nun kapısı. Tarihin her çağında ayakta duran bir şehir. Roma'nın gölgesinden, Bizans'ın surlarından, Selçuklu'nun taş işçiliğinden, Osmanlı'nın devlet vakurundan süzülüp gelen uzun bir yürüyüştür Erzurum'un hikayesi. Şehrin kalbinde taşlarına zamanın işlediği bir dua gibi uzanır çifte minareli medrese. Her tuğlasında bir sır, her sütununda bir tarih nefesi vardır. Yan başında Yakutiye Medresesi. Kubbeleri göğe açılmış bir ilim kapısı. Yüzyıllar öncesinden yükselen bir sesle der ki, bu şehirde bilgi de, inanç da, medeniyet de yan yana yaşar. Ve Erzurum sadece taşlardan, sadece tarihten ibaret değildir. Bu şehir bir direnişin, bir vatan sevdasının, bir millet sözünün adıdır. 1919 yazı. Soğuk duvarlı bir salon. Gözlerinde umut, yüreklerinde sorumluluk taşıyan insanlar ve tarihe kazınan o cümle. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Bu şehir sadece bir şehir değil, bir dönüm noktasıdır. Erzurum'un tepelerinde sessizce bekleyen tabyalar vardır. Aziziye ve adını tarihe cesaretiyle yazdıran bir kadın. Nene Hatun. Bir anne, bir yürek, bir milletin onuru. Karlar altındaki o sokaklarda bir feryat değil, bir direniş yankılanır. Bu topraklarda cesaret bir destandır. Erzurum, sert bir iklimin şehridir ama insanı ikliminden daha sıcaktır. Hafif tebessüm tonunda, kışın soğuğu sokaklarda sessizce yürürken yüzünüze dokunur ve uzakta beyazlara bürünmüş bir dağ yükselir. Palandöken. Rüzgarın karla dans ettiği, sessizliğin zarafetle aktığı bir yer. Orada soğuk bile özgürdür.
Şehirden uzaklaştıkça doğanın başka bir yüzü çıkar karşınıza. Yeşilin suyla buluştuğu bir mucize. Tortum Şelalesi. Sular kayaların üzerinden düşerken sanki zaman da beraberinde akar. Ve Erzurum incecik bir taşın yüreğinde saklıdır bazen. Oltu taşı. Ustalığın sabırla buluştuğu bir emanet. Her motifinde emeğin hikayesi. Bu şehrin sokaklarında gezerken bir çay ocağından yükselen sıcak buhar, bir fırından yayılan tandır kokusu, bir sofrada paylaşılan ekmek ve dostça söylenen bir söz. Buyur, hoş geldin. Erzurum sadece bakılan bir şehir değildir. Dinlenir, hissedilir, yaşanır. Burası karın sessizliğinde bile konuşan, tarihin omuzlarımızda bir emanet gibi durduğu, gururlu, onurlu, vefalı bir şehirdir. Yüzyıllardır süren bir yürüyüşün bugünkü adıdır Erzurum. Dağlarında esen rüzgar bir hatırayı taşır gelir. Taşlarında dua, sokaklarında tarih, insanında yürek vardır. Hoş geldin kadim şehrin kalbine.